Bu videoda dünyanın en iyi illüzyonlarına bakacağız. Ama öncesinde kanala abone olmayı unutma. Bu küp niye hareket ediyor bu küp? <laughs> Ha bu dur, ben bunu bir izlemiştim bir yerde. Şöyle dışa doğru. Ama acayip bir illüzyon değil mi? Aynen bak, böyle bir kağıt aslında ama abi beynim şu an onu böyle 3 boyutlu ve havada uçan bir şey gibi anlıyor. Bu ne? İki tane el. Ortada kalp. O parçalar oraya mı? O ne oldu ya? <laughs> Bak bu çok iyi oldu. Sanki el hakikaten yarısı gitmiş gibi. Şu an eli mesela görmüyorum. Sadece pipet görebiliyorum. Eli görmüyorum. Bu. Şu an çiçek görüyorum. Diğer parmaklar falan yok. Bu. Bu örümcek ağı iyi oldu. Bak tam örümcekten çıkıyor şöyle. Abi. Ha sen yansın. He tamam. <laughs> Bunu anladım. Bunu anlamam kısa sürdü. Videoyu yan çekmişsin. Ablanın acaba gözü, ha şu ağızlı olan mı diyecektim. Evet oymuş. Yalnız bir şey diyeceğim. Çok fazla ağzı ve çok fazla gözü varmış gibi durmuyor mu? Yani şöyle ilk baktığınızda acaba hangisi gözü hangisi ağzı diye bir düşünürsünüz yani. En azından ben düşündüm. Bunu çizebilir misin? Çizerim. Çizerim ya, niye çizemeyeyim? Ha. Ha. Bunu nasıl çizeceğiz? Tamam çizemem, evet öğret. Böyle böyle çizgiler falan. Öyle çekiyorsunuz ve çizin, evdekilere illüzyon yapın işte. Oradan hani bir böyle içeri doğru giden bir çukur varmış gibi görünüyor belli bir açıdan baktığınızda. Gerçi şu an ben yukarı doğru bir üçgen görüyorum niyeyse ya. <laughs> Gözüm bozuldu, dur algım gitti. Sendeyiz. Portakal suyunu ona döktün. Tamam. Ha sen şimdi bize gösterdin, kameraya doğru yapacaksın şimdi. He tamam. Şimdi kameraya doğru yapıyor. Biz de arka planı görüyoruz. Arada ayna olduğu için. Ha anladım. Bak ama ben videoyu karşıdan izleyen birisi olsaydım kafayı yerdim bu nasıl yapıyor diye. O ne abi? Ha kalemi burnundan sokup ağzından çıkarma hilesi. Aslında şöyle kaydırıyorsunuz elinizi yani. Çok basit. Bu ne kart? Karta ne yaptın? Aha. Bir şey diyeceğim, aradan geçti. Nasıl oldu o iş? Kart delik. Nasıl yaptın bunu? Oha kaydırıyor. Mıknatıslı. Çözdüm, mıknatıslı. Evet, başka bir seçenek olması mümkün değil. Çünkü yani abi eğer mümkünse sen bunu aydınlatman lazım ya insanları. Mıknatıslı değilmiş. Evet nasıl oldu bu? <laughs> Lütfen biri açıklayabilir mi? Kendimden çok emindim mıknatıs gösterecek diye, göstermedi. Yine kocaman bir ağız görüyordum abla. Sen gözlerini açıp o dili yana kaydırana kadar kocaman bir ağız görüyordum ya gerçekten. Bu ne? Çizgiler çizgiler. Tamam. Evet. Kaç kenar ya bu? Neyse hiç sayamam şu an. Evet çizdik.
Böyle de bir şeyler. Sonunda illüzyonlu bir görüntü çıkacak belli ki. Evet, sabrınız varsa çizin yani. Şimdi oralar boyanıyor. Oo. Şu an ne görüyorum? Böyle iç içe dönen bir şey görüyorum ya. Bir gözüm bozuldu. Hangisinin katı daha yüksek? Hangisi içeride? Şu görüntü de sizin bir beyninizi karıştırmadı mı ya? Böyle hani hangisi yukarıda hangisi içeride? Ben onu bir anlayamadım. Abi yine bir şeyleri bize arka planda gösteriyor. Ha, sünger varmış elinde, sıkmış. Şimdi videoda gösterecek. Tamam. Evet, ellerim boş abi. Tamam. O ne oldu ya? Bir şey diyeceğim, senin elinde bir şey yok ki. Elinde nereden çıktı onlar? Hani hileyi gösteriyordum, bize gösteriyorum diye bizi de kandırdı bu. Bir şey diyeceğim yalnız, adamın eli boş. Bak. Böyle yaptığı video kesilmemiş de iyi bakıyorum. Böyle böyle oradan içecek çıkardı. Nasıl oldu bu iş? Abi gerçekten anlamadım ben ya. İllüzyonlu bir çizim. Şimdi sizce bu içeri doğru gitmiyor mu? Ben şu an içeri doğru giden bir koridor görüyorum. Ama aslında çizim aynen şöyle yukarı doğru. Ama tepeden baktığınız zaman bir koridor içeri gidiyor. Ne görüyorum ben ya? Bir böyle bir hayvanlar göreceğim gibi de. <laughs> Bak bir maymun mu görüyorum şu an? Bir yapay zeka ile bir şey yapmışlar. Yani bir yapay zeka videosu ancak bu kadar kafa karıştırıcı olabilirdi. Bak bir böyle yaprak geliyor, bir bukalemun geliyor. Bir bukalemun gidiyor, bir ayı geliyor. Ayının içerisinden sinek falan görüyorum şu an çok garip bir şekilde. Sizce bu adam bu hareketi nasıl yapıyor? Bence bacağında bir şey olması lazım. Abi bacağında bir platform olup onun üstüne oturmazsa yapamaz yani. Ya da belki bacak kasları çok kuvvetlidir. <laughs> Yapıyordur. Evet, insanlar nasıl çıldırdı ya. Yalnız ben de bunları ilk gördüğümde çok çıldırmıştım. Mesela o şey var ya, bir tane bilirsiniz, bir yarışmaya bir adam katılmış. Böyle elinde sopayla geliyor falan yapıyor, sonra ayakları havaya alıyor bir anda. Mesela o altta bir tane platform varmış abi. Ben saf gibi hepsine inanıyordum ya. Bu adam uçuyor diyordum. Kahveci mi bura? İzliyoruz abi seni. Tamam, bir bardak kahve güzel. Elinde bir şey yok, evet kapattın. Tamam, 2 1. Üfledin. Kahve nereye gitmiş olabilir acaba? Adam kahveyi içti. <laughs> Parasını da ödemedi. Ciddi ciddi bakıyorum ya. Abi elini kapattıktan sonra o kahve nereye gitmiş olabilir? Yok. Hayda, parasını ödedin değil mi abi? Sen kahveyi yok ettin de onlar sana parayı verdi ama. Lütfen bunu biri çözebilir mi? Kahve nereye gitti? Ne olmuş Ed Sheeran'a?
Ha sen katlayarak, ha anladım, onu keseceksin. Yok artık ya, o mu çıkacak? Ya bence troll çıkacak da. Ben önden rezimi alayım. <laughs> Ben demiştim derim. Ha bence çok öylesine kesiyor gibi ya. Sizce de öyle değil mi? Normalde hani böyle videolar çekenler var. Kesiyorlar, biçiyorlar. Bir an bir açıyor, drak falan çıkıyor da. Bilemedim. Abi sen bana güven vermedin. Sen bize trollüyor gibi duruyorsun şu an. Ama çıkarsa gerçekten 25 dakika boyunca ayakta durup seni alkışlayacağım. Evet. Ha. Ha. Geliyor. Yok artık. Gerçekten mi? <laughs> Gerçekten mi? Bunu nasıl yapmış olabilirsin ya? Abi adam sizce de sallamasyon kesiyor gibi değil miydi? Ben seni alkışlamaya başlıyorum abi. Muhtemelen 25 dakika boyunca da seni <laughs> alkışlayacağım. Adam saçma sapan kesti biçti, içinden Ed Sheeran çıktı. Ya da bilmiyorum, belki de arada başka bir kağıt vardı, onu gösterdi, o da olabilir. Neyse ben yine de seni biraz daha alkışlayayım. Hologram gibi bir ev gerçek hayatta yapılmış. Daha deminki o küp olayı vardı ya, onunla aynı mantık. Ama ev benimle beraber dönüyor gibi ya şu an. Bir şey diyeceğim. Uçak duruyor. Abi şu an bak oradaki şeye odakladım. Uçak duruyor ya. Işığa bir odaklasanız, oradaki direk var ya. Çok yavaş gidiyor. Süzülüyor yani. Hani bunun gidiyor olması mümkün değil abi. Şu hızla giden uçak mı olur yani? Bura nere? Aha. Harita silinmiş. Yuh, gerçek hayat illüzyon. Şuna bak. Bayağı bir duvar var. Hatta yukarıda bir çizgi var, onu görebiliyorum. Bayağı sokağın şurasında bir çizgi var ya. Gerçek hayatta sanırım simülasyon hata vermiş. Şu an resimde gördüğünüz şeyler sizce de hareket etmiyor mu? Bak. İleri geri yapıyorum şu an. Hareket ediyor. Bak sağ sol yapıyorum. Hareket ediyor. <laughs> Ama aslında bu bir fotoğraf, resim yani. Hani hareketli bir şey değil. Ama beynimiz bunu hareketli olarak algılıyor. 3 tane üçgen var. Oha, kare oldu. Nasıl oldu ya o? Ha, arada galiba cam var. Tamam, şöyle çaprazda cam var. Çözdüm. Ama insan ilk seferde izleyince bir düşmüyor mu? Şuradaki çarpıya birkaç saniye gelin beraber bakalım. Ben de sonunda ne olacağını bilmiyorum. Sonunda bir şey olabilir. Evet, herkes şu an gözünü kırpmadan sadece çarpıya baksın. Sonrasında ne olacağını hep beraber tartışacağız. Ben de bilmiyorum ne olacağını. Hani bir şey olacak mı olamayacak mı garanti de veremem. Belki de olmayabilir. Evet, şu an bakıyorum. Şu an mavi gitti bende. Ekran. Aha. Şu an ekran sarardı ama ben ortasındaki o şeyi görebiliyorum. Ben de ne oldu söyleyeyim. Ekran sarı gelince ortada bir tane mavi kaldı. Ya umarım herkes böyle görmüştür. Evet gençler, bir videonun daha sonuna geldik. Efsane illüzyonlara baktık. Eğer izlerken eğlendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Bu kanallara da hepinizi bekliyorum. Şimdi şu videoları da izleyebilirsiniz. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.